Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Benim YouTube kanalım ve 3. video. Bugün sizlerle beraber çok sevdiğiniz bir idman yapacağız ki ben de çok seviyorum. Her sporcunun sanırım en mutlu olduğu spor antrenmanlarından bir tanesidir bu. Bugün göğüs idmanı yapacağız. Size daha güzel videolar çıkarmak isterim açıkçası. Şimdi spor salonuna geçeceğiz. Sonra ısınma hareketleri ve ondan sonra hareketlerimize başlayacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. O zaman let's go. Evet arkadaşlar, şimdi salona geldik. 5 dakika boyunca ısınma hareketlerimizi yapacağız. Ondan sonra da ilk hareketimiz olan bench press'e geçeceğiz. O zaman ben şimdiden ısınma hareketlerine geçiyorum. Ondan sonra ilk harekette görüşmek üzere. Evet, şimdi ilk hareketimizi yapmadan önce biraz da göğüs kaslarımızı ısındırmamız gerekiyor. O yüzden boş barla çıkarabildiğimiz kadar çıkaracağız. Ondan sonra da ufak ufak ağırlıklara geçeceğiz. O zaman şimdi boş barla başlayalım. Ondan sonra da 10 kilolarla arttıra arttıra kademe kademe gideriz.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion.
Evet, şimdi boş barla kaslarımızı ısındırdık. Şimdi ufaktan 10 kiloluklarla arttıracağız. Toplamda 4 set olacak. Bunların dördüncüsü drop set olacak. Kaslarım inanılmaz ısındı ya. Gerçekten. Ortama da yavaş yavaş alışmaya başladım. Onlar da bana alışmaya başladı. O zaman ilk setimizle başlayalım. İlk setimizde tekrarın bir sayısı yok. Yani çıkarabildiğimiz kadar 10, 15, 20, 25. Zaten bu ağırlıklar sizi çok fazla yormayacak, yıpratmayacak. İkinci setten sonra ufak ufak arttıracağız. Tabii dediğimiz gibi vücudumuza kaldırabildiğimiz şiddeti vereceğiz. Daha fazlasını da vererek kendimizi yormanın bir anlamı yok. Bir mantığı da yok. O yüzden kademe kademe, step by step, adım adım ilerleyeceğiz.
Evet. İkinci setimizde de tekrar dediğim gibi tekrarın bir sayısı yok. Çıkarabildiğiniz kadar, yani kasınız gerçekten yanana kadar devam etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi üçüncü setimize gireceğiz. Ondan sonra da drop'a geçeceğiz. Bir 10 saniye daha dinlenelim. Ondan sonra üçüncü setimize geçelim. Evet. Üçüncü setimizi de bitirdik. Dediğim gibi tekrar diyorum ve son kez diyorum. Tekrarın hiçbir önemi yok. Kasınıza çıkarabildiğiniz kadar çıkarın. Şiddeti kasa verebildiğiniz kadar sert vermeye çalışın. O stresi kasınız alacaktır zaten. Son drop setimiz var. Ondan sonra da artık incline dumbbell press'e geçebiliriz. O zaman let's go.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow.
Evet, drop setimizi de bitirdik. Şimdi artık üst göğüs press'e geçebiliriz. O zaman geçelim. Evet, şimdi üst göğüs dumbbell press gireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, ilk sette çok fazla ağırlık vermeden kaldırabileceğimiz kiloyla başlamak. Biz de ufaktan 20 kiloyla başlayacağız. 26-28'i zorlayacağımızı düşünüyorum ama bakacağız. O zaman ilk hareketimizin ilk setiyle başlayalım. Evet. Bu harekette de dediğim gibi tekrar sayısının hiçbir anlamı yok. Çıkarabildiğiniz kadar çıkarmaya çalışın.
Dinlenme saniyelerinize iyi bakın ve mola aralarında su içmeyi ihmal etmeyin. Ben de suyumu yanımda taşıyarak hareket. Güzel pump olduk. Göğüslerimiz inanılmaz dolu şu an. O zaman ikinci setimize geçelim. 22,5 kiloyla başlayacağız. Dediğim gibi tekrarın hiçbir önemi yok. Sadece kasa odaklanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci setimiz de bitti. Şimdi üçüncü sete gireceğiz. 24 kilolarla. Ondan sonra son olarak 26 kilo var. Onu da yaptıktan sonra fly hareketimize geçebiliriz. Dumbbell fly açış hareketi en sevdiğim hareketlerden biri. O 3 set olacak. O zaman biz 3. setimize geçelim. Evet. Evet arkadaşlar. 24 kilo gerçekten zorladı beni. Üst göğüslerimde inanılmaz bir sertlik, inanılmaz bir dolgunluk hissediyorum. 26 kiloyla kaç tekrar çıkarabileceğim bilmiyorum. Şimdi biraz dinlenelim. Sonra son setimiz, 4. setimize girelim. Ondan sonra da 3. hareketimize devam edelim. Çevremdeki insanlara bakıyorum. Yani çok az sayıda düzgün programla ilerleyen var. Diğerleri zargana gibi tarzanca idman yapıyor. İnsanın karışası geliyor ama yok abi. Bu sefer laf ediyorlar. Gerek yok. Biz bildiğimiz yoldan devam edelim. O zaman şimdi son setimize girelim. Hadi bakalım.
In the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion,
Evet, son setimizde yaptık. Çok güzel geçti. Şimdi dumbbell fly yapacağız. 3 set. Ufak. Bunu süper set tarzında yapacağım. Bir tanesi dar tutuş şeklinde dumbbell'larla. Önce fly, ondan sonra dar bir şekilde. Ortalama 12-14 kilo arasında gideceğim. Çok fazla yüklenmeyeceğim. Ondan sonra da ortalama bir kiloyla gideceğim. 12-14 arası. 3 set boyunca yapacağız dumbbell fly'ı. 12-14 aralığında gideceğim. Süper set şeklinde yapacağım. Bir tanesi dumbbell fly. İkinci hemen arkasından da biraz daha düşük kiloyla içeriden dumbbell'ları yapacağım. Bunun adını unuttum şu an. O zaman ben hareketime geçiyorum. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi dumbbell fly hareketimiz de bitti. 3 set boyunca 12, 12, 14 kilo aralığında yaptık. Tekrarın bir önemi yok. Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Tekrarın bir önemi yok. Şimdi cable'a geçeceğiz. 3 set yapacağız. Ondan sonra tekrar sizlerleyim. O zaman biz hareketimize geçelim. Durmak yok, basmaya devam. Evet. Şimdi cable hareketimizin ilk hareketine geçtik. İlk setine geçtik. 3 set yapacağız. Ondan sonra kelebek hareketine geçeceğiz. O zaman yardırmaya devam. Evet arkadaşlar, şimdi geldik kelebek hareketimize. 3 set yapacağız.
Bunların üçüncüsü drop set olacak. Yine güzel bir ağırlıkla başlayacağız. Tekrar sayımız yok. O zaman ilk hareketimizle başlayalım. Yine dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Kolu kapatırken tam tam kapatmayacaksınız ve öne doğru ittirirken dirsekleri ön tarafta biraz sıkıştırmanız sizin yararınıza çok güzel kasa direnç veriyor. Ve tekrar açarken de negatif bir şekilde yavaş yavaş açmayı ihmal etmeyin. O zaman size ilk setten nameler.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the
Şimdi etraf biraz zargana dolmaya başladı. Çok fazla kalabalık. Ama bunlar beni etkilemiyor. Umurumda da değiller. Güzel gidiyor. Göğsümüzü bugün çokça çalıştırdık. Gerçekten başarılı, dolu bir göğüs idmanı yaptık bugün. Şimdi ben hızlı hızlı üst setimi bitireyim. Ondan sonra videonun sonunda soğuma hareketleriyle biraz hoşbeş yaparız. O zaman ben yardırmaya devam. Basacaksın oğlum. Bas lan. Bas. Bas. Evet arkadaşlar. Şimdi göğüs idmanımızın sonuna geldik. Dediğim gibi çok fazla salonda olmaya başladı. Bir sürü insan gelmeye başladı. Ve hareket yapabileceğimiz, kameraları koyup video çekebileceğim yerler çok kısıtlı olmaya başladı. Şimdi hareketlerimizi bitirdik, setlerimizi bitirdik. Umarım video çok güzel olmuştur ki idman çok güzel oldu, video da çok güzel olduğuna inanıyorum. Öyle varsayıyorum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar videoya like atmayı, kanalıma da abone olmayı ve Instagram'dan da şuraya koyacağım tekrardan. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi soyunma odasına gideceğiz. Orada da birkaç göğüs videosu çekeceğiz, form videosu. Ondan sonra da artık videoyu kapatırız diye düşünüyorum. O zaman doğru soyunma odasına. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, vücudu güzelce topladık, şekillendirdik. Yaza kadar bakalım vücudumuz ne şekle girecek, çok merak ediyorum. Videomuz buraya kadardı. Tekrar hatırlatmak gerekirse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şuraya da Instagram'ımı bırakıyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sportif kalın.